Arapların Binbir Gece masallarından Perslerin efsanelerine, Anadolu Türklerinin mitolojisinden Avrupa'nın içlerine kadar yayılan geniş bir coğrafyada Gulyabani isimli bir varlığın inancından söz edilir. Ki biz bu varlığı Süt Kardeşler isimli bir filmden biliyoruz.
Geldi işte, geldi!
Gulyabani anlatılara göre metruk yerlerde gezer. Çöller, mezarlıklar ve harabe yerler onun meskenidir. Öyle ki gece vakti mezarlıklarda yalnız başına dolaşan kişilere farklı suretlerde görülür, onları aldatır ve mahveder. Vücudu tüylerle kaplı, kocaman uzun boylu, leş kokulu bir varlıktır ve kötülük alameti olarak ayakları terstir. Anadolu efsanelerine ise insan yediği düşünülen oldukça uzun boylu, yerlere kadar uzanan beyaz sakallı, dev bir asa taşıyan büyük boyutlarda bir yaratık olarak geçmiştir. Gündüzleri mezara girer, geceleri ise mezardan hortlayıp çıkar. Bu yönüyle Avrupa mitolojisi başta olmak üzere çeşitli ülkelerin anlatımında ortaya çıkan kanemici, gündüzleri tabutlarda ya da mezarlarda saklanıp geceleri avlanmaya çıkan vampirleri bize hatırlatır. Ayrıca Türk efsanelerine göre ata binmeyi ve atların kuyruklarını bağlamayı çok sever. Bu yönüyle benim de hakkında bir video hazırlamış olduğum al karısı ya da albastı ile bağlantı kurulabilir. Çünkü al karısı ve albastı dediğimiz yaratık da ata binmeyi ve atların kuyruklarını bağlamayı çok sever. Zaten bazı Türk boylarında Gulyabani'nin hep kadın kılığında anılıyor olması bu bağlantıyı güçlendirir. Ki bu Türk boylarının bazılarında Guleybanı, bazılarında da Aleybanı isimleriyle anılır. İngilizce'ye de Gulyabani Gul ismiyle geçmiştir. Yine diğer mitolojilerde olduğu gibi kötücül bir yaratıktır. Mitolojilerin ortak inancına göre Gulyabani ıssız yerlerde gezen yolculara, avcılara ve gezginlere uğrar, onları yoldan çıkarır ve onları mahveder. Türk mitolojisine göre o çöllerin, harabe yerlerin ve mezarlıkların iyesidir. Karşımıza çıkan en eski şekilleri Arap mitolojisinde ve Binbir Gece masallarında bulunur. Bu efsanelere göre onun adı insanı yakalayıp helak eden şey anlamındaki gal kökünden türemiştir. Bu efsanelere göre gul her renge ve şekle girebilen, ıssız çöllerde insanları yoldan saptırıp öldüren çirkin görünüşlü, pis kokulu bir yaratıktır. Geceleri yalnız dolaşan insanlara musallat olur. Onlara çeşitli biçimlerde görülür ve onları bir şekilde yoldan saptırır. Ayakları eşek toynağı şeklindedir ve bir kılıç darbesiyle ölür. Fakat ikinci kılıç darbesi vurulunca tekrar hortlar ve canlanır. O çölde ıssız yerde gözüne kestirdiği avcılara yaklaşır ve onlarla insanmış gibi konuşur. Onlara güreşmeyi teklif eder. Eğer güreşi avcı kazanacak olursa gulyabani uzaklaşır. Fakat güreşi avcı kaybederse hastalanır ve yataklara düşer. Eğer kimsesiz ıssız bir yerde hastalanırsa gulyabani gece onu ziyaret eder, ayak tabanından onun kanını içer ve sonunda onu öldürür.
Türk mitolojisinde ise bazı yörelerde saçları dağınık, gözleri kızıl, ıssız yerlerde ortaya çıkan bir kadın olarak Al Yabani ismiyle karşımıza çıkar. Buradaki Al Yabani kelimesiyle Al Karısı ve Albıs arasında bağlantı kurmamız mümkündür. Anadolu'nun bazı yörelerinde gulyabani halen inanılan ve korkulan bir yaratıktır. Örneğin Sakarya'nın Akyazı ilçesine bağlı Yeniköy'de 2014 yılının Ağustos ayında gulyabani korkusu baş göstermiştir. Köylüler Ramazan ayında sahur vaktinde fındıklıklarda dolaşan, evlerin damlarını taşlayan, hatta bazı evlerin kapılarını zorlayan uzun boylu, uzun beyaz sakallı, beyaz elbiseli bir adamın varlığından söz etmişlerdir. Hatta bu adamı yakalayabilmek için köylüler köyün çeşitli yerlerinde nöbet dahi tutmuşlardır. Köylülerin anlatımına göre 15-20 kişi tarafından silahlarla kıstırıldığı bir tarlanın ortasında bile birdenbire yok olmuştur. Hatta bu şikayetler resmi mercilere dahi ulaşmıştır. Hatta jandarma dahi bu şikayetler üzerine köyde devriye atmış ve geceleri nöbet tutmuştur. Son olarak Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın da Gulyabani isminde bir kitabı bulunmaktadır. Lise zamanlarında okuduğum bu kitapta Hüseyin Rahmi Gürpınar Anadolu insanının batıl inançlarını çok güzel bir şekilde ele almıştır. Perili zannedilen bir köşke satılan bir hizmetçinin ve arkadaşlarının başından geçen batıl inançlara dayalı olayları Hüseyin Rahmi Gürpınar bize oldukça güzel anlatmış. Okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Sözün özü, bütün dünyada olduğu gibi Türk mitolojisinde, Türk inancında ve Anadolu folkloründe de Albastı, Alkarısı, Gulyabani gibi çeşitli varlıklara inanılmış ve bunlara ait hikayeler kuşaklarca aktarılmıştır. Eğer sizin de başınızdan buna benzer bir hikaye geçtiyse ya da şahit olduğunuz, duyduğunuz bir hikaye olduysa bunu mutlaka bizimle yorumlar kısmında paylaşın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve yukarıdaki bildirim butonunu açmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımı büyütmeme ve daha fazla kişiye ulaşmama katkı sağlayabilirsiniz. Esen kalın.